Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'li eski NATO Müttefik Kuvvetler Komutanı James Stavridis'ten skandal bir Türkiye açıklaması geldi. Haddini aşan Stavridis, Türkiye'yi NATO Birliği'nin önündeki en büyük engel olarak nitelendirdi. Yunan Kathimerini gazetesine konuşan Stavridis, Türkiye'yi NATO Birliği'nin önündeki en büyük engel olarak nitelendirdi. Diğer NATO üyelerinin sabrının sınırları olduğunu belirten komutanın bu sözleri Yunan basını tarafından Ankara'ya gözdağı olarak nitelendirildi. Umarım ittifakın temelde Türkiye veya İsveç ve Finlandiya arasında seçim yapmak zorunda kalacağı bir noktaya gelmeyiz, diyen Stavridis sözlerine şöyle devam etti, henüz o noktada değiliz ve bahar seçimlerinde Türkiye'deki siyasi sezonun tamamlanmasını beklemeliyiz. Sonuç olarak, İsveç ve Finlandiya'nın bu yıl ittifakta yer alacağından eminim, diyen Stavridis, Türkiye seçimlerinden ne çıkacağını görmek ve ardından nasıl ilerlediğimizi değerlendirmek gerek, ifadesini kullandı. Ukrayna'daki son durumu da değerlendiren Stavridis, Rusya'yı Ukrayna'daki tüm işgal altındaki topraklardan tamamen çıkarmanın zor bir iş olacağını kabul etti.